Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün hamur yoğurmadan, ekmek açmadan, fırın çalıştırmadan harika bir lahana böreğinin tarifini paylaşacağım sizlere. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. Yapımına geçelim hep beraber. Bir lahananın çeyreğini kullanıyoruz. Çeyrek lahana, yarısının yarısını kullandım ben. 4 dal taze soğan, yarım demet maydanoz, bir tutam dereotu, bir tutam taze nane, bir tane kırmızı biber kullanacağız. Ben malzemelerimi tertemiz yıkadım. Şimdi de doğrama işlemiyle böreğimize başlıyoruz. Lahanayı çok ince doğrayalım. Elinizden geldiğince ince doğrayalım. Ben malzemelerimi doğradım. Şimdi de hamurumuzu, malzemelerini hazırlayacağız. 2 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bayat ekmeğin yarısını ısladım gördüğünüz gibi. Yarım su bardağıyla ısladım. Yumurtalarımızın içine ilave ediyoruz. Bir çay bardağı da süt ilave ediyoruz. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz kullanıyoruz. Bir çay kaşığı da hamur kabartma tozunu kullanıyoruz. Bir su bardağı da un. Harcımızı iyicene karıştırıyoruz. Karışımımı lahanamın üzerine ilave ediyorum.
İyicene harcımızla birleştiriyoruz. Bir güzel karıştırdım. Şimdi de ocağımızın başına geçiyoruz. Tavamı ocağıma aldım. Altını da yaktık. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Tavam kızdı. Harcımın yarısını ilave ediyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Kısık ateşte altını iyicene pişirmeye bırakıyorum. Üzerine biraz çörek otu, biraz da susam serpiyoruz. Ben kapağımı yağlıyorum. Ters düz yapacağız. Onun için yağlıyorum. Siz servis tabağı da kullanabilirsiniz bu şekilde. Tekrar kapağını kapatıyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Benim böreğim pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Özellikle çay saatlerinde ara sıcak olarak ara öğünlerde kesinlikle tavsiye ediyorum. Lahana kokmuyor, bilginiz olsun. Yaparsanız hak vereceksiniz zaten. Şahane bir börek. Lahana böreğimiz servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.